Merhabalar hanımlar, Yoncanın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tek renk bu güzel yazmamızın üzerine çok güzel sıralı bir modelin yapılışını paylaşacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklayarak bildirimleri açarsanız yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup bütün iğne oyası videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için de e, izlediğiniz videolara beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. İp numaralarını vereceğim. Soran arkadaşlarımız oluyor. E, yazmamızın kendi renginden bu şekilde yavru ağzı tonlarında altın başak yüz on birmiş bunun numarası arkadaşlar. Şöyle bir yeşilimiz var, haki yeşil. Bu da yedi yüz otuz. Böyle bir krem tonlarında. Bu da altın başak yüz kırk iki. Şimdi hemen yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, yazmamın ilk sırasına kendi ipiyle bu şekilde bir sıra zürafa gittim. Tekrar aynı rengi taktım. Baştan birkaç zürafaya atlıyorum. İpimi üzerine düğümlüyorum zürafanın. Şöyle bir tane boş zürafa yaptım. Hemen arkadaki ipimi keseceğim. Şimdi burada bir tane zürafaya atlıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. Böyle bir yuva oluşturdum. Tekrar yuvanın içerisine batıp ipimi en sol tarafına düğümlüyorum. Sinek kanadı yapmak için bir tane pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpırla başlıyorum. Yukarıya doğru büyüyeceği için pırpırın içerisine batıp ipimi üzerine düğümledim. Alttaki yuvaya batıp ipimi alt tarafa indiriyorum. Burada çok fazla bir boşluk bırakmıyorum arkadaşlar. Tekrar alt tarafa indiğim ipe batıp ipimi üst tarafa düğümledim. Bu şekilde ikinci düğümümü yaptım. Tekrar alttaki yuvaya batıyorum. Bakın bu şekilde çok fazla bir boşluk bırakmıyorum. Tekrar yukarıya, alttaki yuvaya battım. İpimi alt tarafa indirdim. Tekrar yukarıya. Şöyle bir, iki, üç, dört, dört düğümümüz oldu. beşe tamamlayacağım.
Şöyle son olarak ipimi üst tarafa düğümlüyorum. Ve beşinci düğümden sonra ipimi alt tarafa indirdim. Bu şekilde tamamlanmış oldu arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane büyükçe bir pırpır yapacağım. Bu şekilde. Burada alttaki zürafaya batıyorum. Şimdi arasında zürafa bırakacağım. Şöyle arasında dört tane zürafa yeterli olacaktır arkadaşlar. Sizler e, zürafa boyutuna göre de ayarlayabilirsiniz. Zürafanız biraz büyükse üç tane de bırakabilirsiniz. Tekrar bir tane zürafayı atlayıp büyükçe bir yuva oluşturdum. İpimi en sola getirdim bu şekilde. Yapmış olduğum pırpıra batıp ipimi ortadan düğümlüyorum. Bu şekilde düğüm attım. Şimdi buraya bir tane pırpır yapacağım. Tekrar pırpıra batıyorum. Böyle orta büyüklükte bir tane pırpır yaptım. Şimdi pırpır olacak şekilde alttaki yuvaya batıp geri dönüyorum. Şimdi aynı şekilde sinek kanadı yapacağım. beş düğümden oluşan. Biraz küçük oldu. Şöyle büyüteyim. Şöyle bir tane pırpır yaptım. Tekrar pırpıra batıp ipimi üzerine düğümlüyorum. Bir alt tarafa, bir üst tarafa bu şekilde ilerliyorum. beş düğüm olana kadar. Sıralı bir model arkadaşlar.
Şöyle dördüncü düğümü yapıyorum. Ve tekrar alt tarafa ve son olarak üste. Biraz küçük olmasını isterseniz dört düğümden oluşan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle alt tarafa indirdim. Şimdi buraya bir tane pırpır yapacağım. Çok da fazla büyük olmasın. Şöyle çekelim. Evet. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Şimdi ben alt sıramızı tamamlayayım. Daha sonra üst bölümde tekrar görüşmek üzere diyelim. Evet arkadaşlar, alt sıramızdan böyle birkaç tane yaptım, hazırladım. Şimdi e, krem tonlarındaki ipimi taktım. Pırpırın içerisine arka ipim sağda kalacak şekilde bir düğüm atıyorum. Üzerine pırpır yapacağım arkadaşlar. Şöyle iğnemi içerisine takıp en sol tarafına getiriyorum pırpırın. Bu şekilde. Şimdi öncelikle dört tane pırpır yapacağım. Şöyle dört tane pırpır yaptım yan yana. Beşinci pırpırımı yapıyorum. Beşinci pırpırın içerisine batıp ipimi üzerine düğümlüyorum. Ve buraya da küçük üç tane yan yana pırpır yapacağım.
Şöyle üçe tamamladım. Alttaki pırpıra batıp geri döndüm. Ve tekrar dört tane pırpır yapıyoruz. Ve bu şekilde üstünü de tamamlamış oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil ipimi taktım. Hemen yeşille de yapacağım. Pırpırın içerisine battım. İpimin arka kısmı sağda kalacak şekilde şöyle en sol tarafından bir düğüm attım. Ve hemen üzerine dört tane pırpır yapıyorum. Şöyle üç ve dördüncüyü yapıyorum hemen. Beşinci pırpırımı yapıyorum. Pırpırın içerisine batıp ipimi üzerine düğümledim. Küçük üç tane pırpır yapıyorum. Şöyle iki ve şöyle üçe tamamladım. Hemen alttaki pırpıra batarak ipimi alt tarafa indiriyorum ve tekrar pırpırla devam ediyorum. Şöyle bir, iki Şöyle üç ve dört. dörde tamamladım arkadaşlar. Şimdi iplerimi keseceğim. Şimdi ben diğer e, pırpırların üzerinde tamamlayayım arkadaşlar. Daha sonra sizlere son halini göstermek için tekrar dönelim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Modelimin son hali bu şekilde. Sıralı, çıtı pıtı çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki iğne oyası videolarımda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.